Vay canına. Demek Gökhan istediğini yaptı ha. Yıllarca savaş muhabiri olacağım deyip duruyordu. Sonunda muradına erdi demek. Hay Allah. Ben de tam zamanında gelmişim desene.
Sen burada kalabilirsin. Ben anahtarları sana veririm. Ben zaten birkaç günlüğüne geldim. Ailemin yanında kalıyorum normalde.
Öyle mi? Neden burada kalmıyorsun?
Neyse, gel ben sana odanı göstereyim. Belki dinlenmek istersin, yol yorgunusun değil mi?
Seni rahatsız etmeyeceğime emin misin Bahar?
Yok canım, ben zaten yalıya geçeceğim. Arkadaşımızı otele gönderecek değiliz herhalde. Vallahi Gökhan duysa tefe koyar beni.
Peki o zaman.
Gel bakalım. Ah, bunu ben alırım. Gel.
Mehmet, sen hala içiyor musun? Bak gene kendini çürütüyorsun Mehmet. Ver bakayım şunu.
Onur bırak şunu.
Şşş. Nihan'la konuşmadın hala değil mi?
Ko- konuşmadım, konuşmayacağım da.
Neden Mehmet? Neden kaçıyorsun? Bir an önce konuş ve bu işi sonlandır.
Onur ya Nihan'la aramızda bir şey geçtiyse? Buna katlanamam. Anlıyor musun? Katlanamam. Gümüş'e bunu yapmış olamam kaptan. Gördün mü? Her şeyimi kaybettim. Gümüş olmadan, kızım olmadan yaşamanın ne anlamı var ki?
İleri, yana, kapa. Geri, yan, kapa.
Aa, aşka davet.
Aa! Aşka davet.
<laughs> Sever misin?
Bayılırım. Evde C D'si var. Canım sıkıldıkça izlerim. En az yedi kere izlemişimdir.
Aa, benim bununla sekiz olacak.
Ben de bunu izlersem sekiz olacak. Eşitiz yani.
Ya. Ya reklama girdi. Mısır patlatayım mı sana?
Mısır patlatayım mı sana?
Beverly, benimle dans et.
<laughs> Ama bilmiyorum ki.
Bahar,
Hayır canım, biliyorsun.
Hayır.
ne oldu, iyi misin?
Bak benimle tam on dokuz yıldır dans ediyorsun.
Değilim ya.
Ama adımları bilmiyorum.
Gökhan'la ben ayrıldık.
Ne? Ayrıldınız mı?
Sana öğretirim.
Boşanacağız.
Hadi ya. Ama nasıl oldu bu? Siz birbirinizi çok severdiniz.
Oldu işte. Onu çok özlüyorum Selim.
Tamam Bahar'cığım, üzülme ne olur. Geçecek. İnan bana geçecek. O da seni özlüyordur. Dayanamayıp dönecektir, emin ol.
Tamam.
Mehmet, iyi misin oğlum?
İyiyim anne.
Oğlum, kendini bu kadar hırpalama ne olur. Her şey zamanla düzelir.
Bu kez çok zor. Çok zor anne.
Sen yine de gönlünü ferah tut.
Gümüş Afyon'da. Biliyorum. Ya Safiye nineye söyletmedi orada olduğunu ya da başka tanıdıklarının yanında. Ama kesin orada. Başka bir yerde olamaz. Gideceği bir yer yok.
Bilmem ki.
Bugün Afyon'a gideceğim.
Gümüş'ü bulup ayaklarına kapanıp yalvaracağım. Karımı eve geri getireceğim.
Sen bilirsin. Gitme desem beni dinleyecek misin sanki?
Ara ve sor. Gerçek neymiş bir an evvel öğren Gümüş, hadi.
Efendim? Alo. Alo?
Ya ben böyle bir soruyu nasıl sorayım ya? Ne diyeyim ona şimdi?
Tamam canım, tamam.
Ne diyeyim ona?
Hadi gel canım.
Birlikte oldunuz mu diyeyim? Ne diyecek o bana? Hayır olmadık deyip teşekkür ederim kapatacak mıyım?
Doğru. Haklısın hayatım.
Günaydın.
Günaydın.
Sen ne güzel misafirsin böyle.
Ne yapayım? Ev sahibim tembel çıktı.
Aşk olsun ya, ben de akşam bir şeyler yapardım.
Şaka yapıyorum ya. Geç hadi otur şöyle. Bugün işe gitmiyorsun değil mi Bahar?
Yo, gidiyorum. Niye gitmeyeyim ki?
Aa, sen misafirini böyle mi ağırlıyorsun? Gökhan'a şikayet edeceğim seni. Beni gezdirmeyeceksin yani. Hem senin de buna ihtiyacın var. Sinirlerin iyice yıpranmış.
Öyle ama... Ya iş?
İşmiş anlamam ben. İstanbul burası. Ya beni dolandırırlarsa, ya kapkaç mağduru olursam? Hiç üzülmeyecek misin sonra?
Peki ama bir şartla.
Neymiş o?
Akşam işlerimde yardım edeceksin.
Emredersiniz Bahar Hanım.
İyi, anlaştık o zaman.